Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 10 Aralık 2024 Salı, Borsa İstanbul'da haftanın ikinci işlem günü sona erdi. BIST 100 endeksi bugünü bir hayli kötü geçirdi maalesef. Videomuzun konusu olan SASA da bugün düştü BIST 100'le birlikte. BIST 100 endeksindeki kaybın %1,5 seviyesinde olduğunu görüyoruz. 10.099 puandan günü kapattı endeks. SASA'daki düşüş ise bundan daha sert oldu ve BIST 100'den negatif ayrıştığını gördük. SASA'daki kaybın %3,14 seviyesinde olduğunu görüyoruz. 4 lira 32 kuruş seviyesinden günü kapattı SASA tahtası. Hissede gün içi görülen en düşük rakam 4 lira 31 kuruş oldu. Şöyle gösterelim. Hissede görülen en düşük rakam 4.31'di bugün için. Görülen en yüksek rakam ise 4 lira 48 kuruş olarak kayda geçti gün özelinde. Onu da şuralarda saat 10.10 sularında gördüğünü söyleyebiliriz. Ardından maalesef alçalan tepeler halinde geri çekildi ise ve günü de neredeyse gördüğü en düşük rakamdan kapattı desek yanlış olmaz. Hacim bazında fena değildi. İlk 20 kağıt arasına girdiğini görmekteyiz bugün borsada. En hacimli ilk 20 kağıt arasında yer aldı. 431 milyon 815 bin lot hacim yaptı tahta. Bunun da TL karşılığı 1 milyar 894 milyon 825 bin lira olarak gerçekleşti. Biraz önce de belirttiğim üzere borsada işlem görmekte olan 600'e yakın hisse var. Bu 600'e yakın hisse arasında en hacimli ilk 20 kağıt arasında kendisine yer buldu SASA Polyester Sanayi Anonim Şirketi hissesi SASA. Kapına geçelim. Kamu Aydınlatma Platformu sayfasına görüldüğü üzere bugün için gelen yeni bir kap bildirimi yok. Dün Erdemoğlu Holding'e tahsisli sermaye artırımının tamamlandığına yönelik olarak gelen kap bildirimleri var idi. Malumunuz olduğu üzere Erdemoğlu Holding tahsisli sermaye artırım başvurusu yapmıştı SPK'ya. Bu başvurunun için onay gelmişti ve dün de bu işlemin gerçekleştiğini öğrenmiştik KAP üzerinden. Buna yönelik olarak da dünkü çektiğimiz videoda değinmiştik. O yüzden tekrar detaylandırmayalım. SASA Erdemoğlu Holding tahsisli sermaye artırımı tamamlandı. Videomuz burada mevcut, göz atabilirsiniz.
Buna da değindikten sonra alanla satanına geçelim. AKD'sine geçelim. Ya da BIST 100'ün AKD'sini verelim önce, ardından Sasa'nın AKD'sine geçelim. BIST 100'de bugün Bank of America satış tarafında ağır bastı bir hayli. 1 milyar 670 milyon liralık mal sattığını görüyoruz. Bank of America'nın BIST 100 endeksinde. Info Yatırım'dan 694 milyonluk, QNB'den 535 milyon, Yatırım Finansman'dan 316 milyon liraya yakın, Tacirlerden 295-296 milyon, A1 Kapital'den 264 milyon, Marbaş'tan 225 milyon, Ziraat Yatırım'dan 215 milyon, Phillip Capital'den 210 milyon, Albatros'tan 173 milyon, HSBC'den 153 milyon, Meksa'dan 123 milyon, Ata Yatırım'dan 115 milyon ve ALB Yatırım'dan 71 milyon şeklinde gidiyor. Görüldüğü üzere satan kurumlar bu şekildeydi bugün için. Bir de alan kurumlara bakalım hızlıca. Yapı Kredi Yatırım ilk sırada 1 milyar 66 milyon liralık mal alımı ile Global Menkul üzerinden 535 milyonluk, Ünlü Menkul üzerinden 468 milyon liralık, Garanti BBVA'dan 443 milyon liralık, Bus Yatırım'dan 419 milyon, Halk Yatırım'dan 397 milyon, Tera Yatırım'dan 307 milyon, Ak Yatırım'dan 302 milyon, Oyak Yatırım'dan 244 milyon, İş Yatırım'dan 231 milyon liralık, TEB Yatırım'dan 177 milyona yakın, Gedik Yatırım'dan 140 milyona yakın, 140 milyonun biraz üzerinde pardon. Şeker Yatırım'dan 137 milyon, Vakıf Yatırım'dan 134, Osmanlı'dan 123, Deniz Yatırım'dan da 115 milyon liralık alım yapıldığını görüyoruz. İCBC Turkey, Burgan Yatırım, Alnus Yatırım, Turkish Yatırım şeklinde devam ediyor alan kurumlar. Burada Başkent Menkul'e de değinelim. Başkent Menkul'den de 37 milyonluk alım yapılmış. Neden değiniyorum? Birazdan Sasa'nın AKD'sini açtığımızda neden değindiğimizi tekrar detaylandırırız. Başkent Menkul'den 37 milyonluk bir alım yapılmış. Para giriş çıkış tablosuna baktığımızda bugünkü para giriş tablosunda Türk Hava Yolları, BİM hissesi, BİMAŞ, Gübretaş, Tüp hissesi, Gubre Efe, Tüpraş, Çimsa, Migros, TAV Havalimanları, Anadolu Efes, Turkcell şeklinde gidiyor görüldüğü üzere liste. Bir de para çıkış listesine bakalım. Hangi hisselerden bugün para çıkmış? Koç Holding ilk sırada görüldüğü üzere 200 milyonluk para çıkışıyla. Onu Ereğli takip ediyor, 177 milyona yakın para çıkışı. Yapı Kredi hissesi, Garanti Bankası hissesi Garan, Pegasus, İş Bankası C hissesi İşçitir, Katılım Evim, Kardemir D, Türk Telekom hissesi TTCom, Ford Otomotiv hissesi Froto, Vakıfbank, CVK Madencilik hissesi, KZBGY, Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi, Ensari Deri ve SASA Polyester hissesi SASA görüldüğü üzere 36 milyon liralık para çıkışı ile burada yer alıyor. Bugünkü para çıkışı hisseden.
Buna da değindikten sonra geçelim Sasa'nın AKD'sine. 10 Aralık 2024 Salı günü haftanın ikinci işlem gününde Sasa tahtasında alım tarafında ilk sırada Bus yatırımı görüyoruz. Bus yatırımın üzerinden yaklaşık 7,5 milyon lot alınmış. Ak yatırım üzerinden 4 milyon 761 bin lot. Garanti üzerinden 4 milyon 600 bin lot. Tacirlerden 4 milyon lot. Halk yatırımdan yaklaşık 3 milyon lot alınmış. Diğer aracı kurumlardan da takribi 18 milyon lot alındığını görüyoruz. Satış tarafına baktığımızda Info yatırımdan 8 milyon 882 bin lot satılmış. BOFA'dan 7,5 milyon lot, Albatros'tan 6 milyon 867 bin lot, Global'den 4 milyon 600 bin lot, Yapı Kredi'den yaklaşık 4 milyon lot satılmış. Diğer aracı kurumlardan da 9 milyon 800 bin lot çıkıldığını görüyoruz. Diğer kalemi alım tarafında daha güçlü maalesef. Maalesef diyorum zira diğer kalemin alım tarafında güçlü olması hissenin bir miktar piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Satış tarafındaki diğer ile alım tarafındaki diğer arasındaki fark takribi 8 milyon lot. Bu 8 milyon lot piyasaya dağılmış diyebiliriz. Başkente bir parantez açacağız demiştik. Biraz önce BIST 100'deki en çok alım yapan kurumlar sıralamasında anımsayacağınız üzere. Başkentten 1 milyon 250 bin lot alındığını görüyoruz Sasa tahtasında ve herhangi bir trade gayretine girilmemiş, hiç lot satılmamış. Benzer şekilde integral yatırımdan 1 milyon 560 bin lot alınmış ve sadece 10 bin lot satılmış. Trade gayretine girilmeden alım yapılan iki aracı kurum bugün özelinde diyebiliriz. Kapanış tahtasına geçelim. Günlük bazda %3,14'lük kayıp var. Bunun da sebebinin biraz önce belirttiğim üzere hissenin bir miktar bugün özelinde piyasaya dağılması diyebiliriz. Alım tarafı daha değerli toplu, satış tarafı ise satış tarafı daha değerli toplu, alım tarafı ise maalesef daha dağınık bir görüntüde. Ve bu AKD ile hisse günü %3,14'lük kayıpla kapattı. 4.32'de kapanışta 8 milyon lot alım emri, 4.33'te 6,5 milyon lot satış emri olduğunu görüyoruz. 10 kademe bazında 26 milyon 600 bin lot alım emri, 10 kademe bazında 32,5 milyon lot satış emri olduğunu görmekteyiz. Tahtanın tamamında 30 milyon 800 bin lot alım emri, yine tahtanın tamamında 66,5 milyon lot satış emri olduğunu söyleyebiliriz. Kapanışta Yapı Kredi yatırım üzerinden alım yapılmış. Satış tarafı ise pek çok farklı aracı kurum var görüldüğü üzere. Durum bu şekilde. Kapanış tahtası alanı satanı AKD'si böyle. Bilindiği üzere ara ara videosunu çektiğimiz hisselerden biri 3.60'lardan bu yana da buraların dip olması gerektiğini söylemiştik. Anımsayacağınız üzere zaten ilgili videolar halen kanalımızda duruyor. Görüldüğü üzere Sasa dipten toparlanma gayretinde videomuz var 21 Kasım'da. Sasa hacimli pozitif hafta kapanışı yaptığı 22 Kasım'daki video vesaire gibi 3.60'larda 3.70'lerdeyken buraların dip olması gerektiğini ifade etmiş idik. Oradan da 4.40'lara kadar gelmiş oldu. Kısa yükselişinin kısa bir düzeltmesini yapıyor demek yanlış olmaz. Belki biraz daha devam edebilir bu düzeltme ama artık daha önce söylediğim üzere 3.60'ların 3.70'lerin yeniden hissede görülmeyeceğini düşünüyorum. Buralar bence Sasa'da dip olarak kaldı. Özellikle TCMB'nin faiz indirimlerine başlamasıyla birlikte 2025 yılını daha iyi geçirmesini beklediğim hisselerden biri. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.